Hiç hayatta ne yapmak istiyorum diye kendi kendine sorup boş boş tavana baktığın oldu mu? Herkes bir şeyin peşinde koşuyor ama sen hala ben ne yapacağım ya diyorsan bu video senin için. Bilimsel olarak işe yaradığı kanıtlanmış beş net yöntem vereceğim ve sonunda bin yıllık bir taktikle kafandaki bulanıklık netliğe dönüşecek. Ama en önemlisi bu videoyu izledikten sonra artık ama neye başlayacağımı bilmiyorum cümlesi hayatından çıkacak. Yöntem bir. Dopamin rehberliği. Bir hedef belirleyemiyorsan bunun sebebi büyük ihtimalle şu: kendi dopaminini tanımıyorsun. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre insanlar en çok zevk aldığı aktiviteleri fark ettiğinde o alanda daha hızlı gelişiyor. Yani önce şunu sor kendine, zamanın nasıl geçtiğini anlamadığın şey ne? Bu basit soru beyninin doğal yönelimini gösteriyor. Çünkü bir şey sana zamanın akışını unutturuyorsa orada potansiyel vardır. Yöntem iki. Mikro deneyler. Bir şeyi sevip sevmediğini yalnızca yaparak anlayabilirsin. Kağıt üstünde düşünüp durmak seni hedefine yaklaştırmaz. Haftada bir gün deneme saati oluştur. Kodlama mı ilgini çekiyor? Aç bir site. Müzik mi? Bas tuşlara. Yazarlık mı? Aç Word'ü. Küçük denemeler sana neye karşı gerçekten tutkun olduğunu gösterir. Zihnindeki kararsızlık sisi bu şekilde dağılır. Yöntem üç. Ters soru tekniği. Dikkat! Burası önemli. Çünkü videoların yüzde altmışı burada terk ediliyor ama biz senin için buradayız. Şimdi sana kimsenin sormadığı ama yönünü bulmana yardım edecek bir soru soracağım. Eğer bu hayatta başarısız olma şansın hiç olmasaydı ne yapmak isterdin? Bu soruya verdiğin cevap senin bastırdığın hayalini gösterir. Bu hayal hedefinin çekirdeği olabilir. Şimdi aç bir kağıt kalem çünkü daha çok soru cevaplayacaksın. Video sonunda amacını bulacaksın. Yöntem dört. Değerlerini bulmak. Birçok kişi hedef koyamıyor çünkü kendi değerlerini bilmiyor. Şu beş soruyu kendine yaz ve cevapla. Hayatta seni en çok ne kızdırır? Neyi savunursun? Hangi durumda bu bana ters dersin? Ne uğruna uykunu kaçırırsın? En çok hangi insanlara hayransın? Bu cevaplar senin değer haritanı çıkarır ve değerlerin gerçek hedeflerin pusulasıdır. Yöntem beş. Japonların Ikigai tekniği. İşte beklenen bölüm, Japonların uzun ve mutlu yaşama sırrı. Ikigai bir çember düşün. Dört alanı var. Sevdiğin şey, iyi olduğun şey, dünyanın ihtiyacı olan şey, para kazanabileceğin şey. Bu dört alanın kesiştiği yer senin yaşam amacındır. Ikigai bir tek hedef değil, sana uygun hayat tarzını verir. Sıfırdan başlıyorsan bile bu çember sana yol gösterici olur. Çiz, düşün, yaz. Bu basit şema hayatını netleştirebilir. İşte bonus taktik vakti. Hedeflerini bulduysan bile şunu yapmadan olmaz. Hedefini bulmak güzel Ama ona bağlanmazsan yine kaybolursun. Bu yüzden Harvard Business Review'un önerdiği şu yöntemi dene. Hedefini bir cümleye indir ve bu cümleyi sabah ilk iş olarak oku. Nörobilimsel olarak beyin bu tekrarlarla hedefi öncelik olarak kodluyor. Bilinçaltın seni sabote edemez hale geliyor. Yani hedef sadece akılda değil, artık beyinde oluyor. Bugün artık ne yapacağımı bilmiyorum bahanesini bir kenara bırakabilirsin. Çünkü artık seni nereye götüreceğini bilen beş yolun var. Kafanı çok yorduğun için ortaya çıkan zihin bulanıklığını nasıl silebileceğini bilmek istiyorsan da bu videoyu izle. Ve bu kez konsantrasyonunu mahveden gizli bir alışkanlığı birlikte ortaya çıkaracağız. Unutma, hedef bulan yürür. Yürüyen birini hiçbir hayat koşulu durduramaz.